Bugün elimizdeki kaynaklar bize hem bilim tarihimiz hem de edebiyatımız açısından çok özel bir kesişime götürüyor. Mustafa İnan'ın hayatı ve bu hayatı bize anlatan Oğuz Atay.
Evet, Atay'ın o çok bilinen eseri, Bir Bilim Adamının Romanı.
Aynen öyle. Elimizdeki metinlerde bu eserden alıntılar ve bir de Cahit Arf'ın çok değerli bir ön sözü var. Bu metinlere bir nevi mercek tutacağız seninle.
Hı hı. Yani sadece bir biyografi okumayacağız aslında. Atay neden roman demeyi tercih etmiş? İnan sadece bir mühendis değil de neden Cahit Arf'ın deyimiyle gelecek nesillere ilham verecek bir figür olmuş? Bunu anlamaya çalışacağız.
Güzel bir yolculuk olacak gibi.
Umarım.
Bu yolculukta bize eşlik etmeye hazır mısınız?
Hazırım. Karşımızdaki kaynaklar, evet, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde o zamanki adıyla Mühendis Mektebi tabii, hocalık, dekanlık, rektörlük yapmış bir profesörün, bir mühendisin portresini çiziyor.
Ama dediğin gibi.
Ama dediğin gibi işin sırrı biraz detaylarda ve Atay'ın o kendine has anlatımında. Cahit Arf da vurgulamış ya ön sözde, bu sadece akademik başarıların bir dökümü değil.
Değil, evet.
Zorluklar karşısındaki o duruşun, insani derinliğin ve bir dönemin Türkiye'sinde bilim yapma mücadelesinin de hikayesi aynı zamanda. Bizim buradaki amacımız da bu katmanlı kişiliği ve onun bize bıraktığı mirası Atay'ın gözünden sizler için biraz daha ayrıştırmak, anlaşılır kılmak.
Bir de şeyi unutmayalım, Oğuz Atay bu kitabı hocası Mustafa İnan için yazıyor.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Bu da anlatıya ister istemez çok kişisel, çok daha içeriden bir boyut katıyor sanki. Hadi o zaman bu dikkat çekici hayat hikayesinin ve anlatısının derinliklerine inelim biraz. Kitabın başlangıcı ilginç, bizi doğrudan 1971 yılına, bir ödül törenine ışınlıyor adeta. Mekan İstanbul Üniversitesi'nin rektörlük binası.
TÜBİTAK ödül töreni değil mi?
Evet, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu yani TÜBİTAK Bilim Hizmet Ödülünü veriyor. Ortamda bir beklenti, bir merak havası var. Atalay töreni izleyenler arasındaki genç, böyle biraz ürkek bakışlı bir adamın fısıltısını duyuruyor bize. Kim bu Mustafa İnan?
İşte kilit soru.
Aynen, işte bu soru aslında kitabın da bizim bu incelememizin de fitilini ateşliyor bir yerde. Çünkü İnan bu ödülü ne yazık ki vefatından 4 yıl sonra 1967'de hayata gözlerini yumduktan sonra alıyor.
Bu ödül töreni sahnesi aslında bir tür flash forward gibi kullanılmış sanki kitapta. İnan'ın hayatının ve geride bıraktıklarının önemini daha en başta okuyucuya hissettiriyor.
Evet, peki kimdi bu Mustafa İnan?
Kimdi peki? Kaynaklar bize şunu söylüyor. Türkiye'de tatbiki mekanik, yani uygulamalı mekanik alanında modern bir ekolün kurucusu.
Özellikle fotoelastisite ki bu malzemelerin içindeki gerilimleri özel bir ışık tekniğiyle görünür kılmaya yarayan bir yöntem.
Hı hı.
Bu gibi konularda öncü çalışmalar yapmış, sayısız mühendis, bilim insanı yetiştirmiş bir hoca. Törende ödülü alan da eşi, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloji profesörlerinden Jale İnan.
O da çok önemli bir figür tabii.
Kesinlikle. Cahit Arf'ın ön sözde altını çizdiği nokta tam da bu. Bu kitap bir kişinin biyografisi olmanın ötesinde bir ideali, yani bilime ve ülkesine adanmış, zorluklarla yoğrulmuş ama ilkelerinden taviz vermemiş bir hayatı anlatma gayesi taşıyor.
Oğuz Atay'ın o usta kalemiyle sanki biz de o tören salonundayız, o soruyu soran gencin hemen arkasındayız gibi hissediyoruz ve yaşlıca bir profesör, belki de İnan'ın eski bir dostu ya da öğrencisi başlıyor o gence İnan'ı anlatmaya.
Ve biz de dinliyoruz.
Biz de bu sohbete kulak kabartıyoruz adeta. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Bu ödülün arkasındaki o bilim adamının romanının ilk sayfalarına 1911 Adana'sına gidelim şimdi. Kaynaklarda İnan'ın doğum tarihiyle ilgili küçük bir şey var, bir muğlaklık dikkat çekiyor.
Evet, o ilginç.
Eşi Jale İnan'ın aktardığına göre 24 Ağustos 1911, Adana doğumlu, ancak resmi kayıtlarda yani nüfus cüzdanında tarih 2 Nisan 1911 olarak geçiyor. Atay bu durumu dönemin koşullarıyla açıklıyor. İşte nüfus kayıtlarının çok da ciddiye alınmaması, belki askerlik meseleleri.
Olabilir, o dönemlerde sıkça rastlanan durumlar bunlar.
Hatta İnan'ın annesi Rabia Hanım'ın doğumun Ramazan'dan 3 gün önce olduğunu söylemesi Ağustos'u işaret ederken, İnan'ın kendi doktora tezinin ön sözünde 2 Nisan tarihini kullanması da ilginç bir detay.
Kafa karıştırıcı biraz.
Evet. Babası posta memuru Hüseyin Avni Bey, annesi Rabia Hanım, soyadı kanunu çıkınca dedelerinin aile adı olan Mümin yerine anlamını çok sevdikleri İnan soyadını seçiyorlar.
İnan, anlamlı bir seçim olmuş.
Kesinlikle. Babasının görevi nedeniyle sürekli şehir değiştiren, hastalıklarla, yoksulluklarla boğuşan bir çocukluk. Özellikle babasının ona pek de inanmadığını gösteren o acımasız sözü var ya, bu çocuk adam olmaz.
Bu çok ağır bir söz tabii bir çocuk için.
Çok ağır. Bir de 4 yaşındayken yüksek bir damdan düşüp ölümden dönmesi var ki, Atay bunu neredeyse mistik bir dille, bir mucize olarak anlatıyor.
Bu erken dönem travmaları, yani sürekli hastalıklar, Birinci Dünya Savaşı yüzünden Adana'nın işgali ve ailenin Konya'ya göç etmek zorunda kalması, yani bir nevi muhacirlik yaşamaları, ciddi maddi sıkıntılar, bunlar onun karakterini döven temel örsler adeta.
Hı hı.
Fakat burada asıl büyüleyici olan tüm bu olumsuzluklara rağmen edindiği o kültürel zenginlik bence.
Konya'da Mevlana ve tasavvuf kültürüyle tanışıyor. Adana'nın o dönemki kozmopolit yapısında farklı kültürlerle iç içe büyüyor.
Doğru.
Bu erken yaşlardaki çeşitlilik deneyimi, onun ileride hayatı boyunca peşinden koşacağı o meşhur Doğu-Batı sentezi arayışının tohumlarını atmış olabilir mi acaba? Bu onun entelektüel kimliğinin kökenlerini anlamak açısından üzerinde durulması gereken bir nokta sanki.
İşte tam burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Yani düşünsenize, bir yanda savaş var, işgal var, göç var, yoksulluk var ama diğer yanda bu küçük çocuk çevresindeki dünyayı bambaşka bir merakla gözlemliyor.
Evet, o merak duygusu.
Atay'ın anlattığına göre daha o yaşlarda Leibniz ismini duyduğunda heyecanlanıyor, Newton'u, Gauss'u merak ediyor. Sanki zihni yaşıtlarından farklı bir frekansta bilimin o büyülü dünyasına ayarlı çalışmaya başlamış. O yokluk içinde Leibniz'i düşünen bir çocuk, insanın hayal gücünün sınırlarını zorluyor gerçekten.
Kesinlikle. Peki bu çocukluktan sonra?
Peki bu kadar zorlu bir başlangıçtan, o adam olmaz denen çocukluktan Türkiye'nin en saygın bilim insanlarından birine giden yol nasıl açıldı? İşte Adana Lisesi yılları bu dönüşümün ilk kıvılcımlarını barındırıyor.
Lise yılları, evet.
Zeki, çalışkan bir öğrenci olduğu aşikar ama sadece inek değil, aynı zamanda sosyal, arkadaşları arasında popüler, lider ruhlu biri. Kıvırcık saçlarından dolayı Kınca Mustafa, ağırbaşlı tavırlarından dolayı Mustafandi gibi lakapları var.
Lakaplar da ilginçmiş.
Evet, sınıfın elebaşılarından ama haylazlık için değil, yardımseverliğiyle öne çıkıyor. Kaynaklarda çok hoş anekdotlar var. Mesela Efe Rasim isimli böyle biraz kabadayı ruhlu ama matematikle başı dertte olan arkadaşına sabırla ders çalıştırması.
Hı hı, o hikaye güzel.
Nevzat Arman adlı başka bir arkadaşına sınavda yardım edebilmek için Üç Kulak Baha lakaplı bir diğer arkadaşıyla birlikte kurduğu zekice ama riskli planlar falan.
Bu lise anıları İnan'ın karakterinin temel sütunlarını çok net ortaya koyuyor bence. Birincisi, verdiği sözden dönmemesi, yani sözünün eri olması. Atay bu özelliğinin altını sık sık çiziyor zaten.
Evet.
İkincisi, dostluğa verdiği muazzam değer, kitaptaki Herkesin Dostu bölüm başlığı bunu çok iyi özetliyor. Ve belki de en dikkat çekici olanı, öğrenirken öğretme tutkusu.
Kesinlikle.
Daha lisedeyken bile bilgiyi sadece kendine saklamak yerine paylaşma, hatta karmaşık konuları basitleştirerek anlatma güdüsü, bu onun ileride binlerce öğrenciye dokunacak o efsanevi eğitimci kimliğinin filizlendiği yerdi sanki.
Karşısındakini konuya dahil etme, heyecanlandırma yeteneği o zamanlardan belli. Düşünsenize, akranlarına, kendi arkadaşlarına ders anlatıyor. Bu doğal bir öğretmenlik içgüdüsünün çok erken bir işareti.
Çok doğru. Ve sonra rota İstanbul'a çevriliyor. Hedef mühendis mektebi. Tabii bu karar da sancısız olmuyor.
Maddi zorluklar var tabii.
Aynen, maddi imkanlar kısıtlı. Babası Hüseyin Avni Bey, oğlunun mühendis olmasını pek desteklemiyor. Hatta İstanbul'a gitmesine karşı çıkıyor fakat Mustafa kararlı. Ne yazık ki tam da bu mücadelenin ortasında 1929'da Mustafa henüz 18 yaşındayken babasını kaybediyor.
Bu da büyük bir darbe onun için.
Büyük bir yıkım ama onu yolundan döndürmüyor. Lise yıllarında bir izci olarak Ankara'ya gitmesi ve orada tesadüfen Atatürk'le karşılaşması da Atay'ın aktardığı önemli dönüm noktalarından biri. Bu karşılaşma ona müthiş bir motivasyon sağlıyor.
Hı hı.
Nihayet 1931'de mühendis mektebine kaydını yaptırıyor. Okula ilk adım attığında yaşadığı o tatlı olay da unutulmaz. Kayıt memurları onun Adanalı şivesiyle konuşmasından dolayı biraz tereddüt ediyor, onu denemek istiyorlar. Mustafa'nın verdiği o meşhur kendinden emin cevap, deneyek bakak.
Çok güzel bir anekdot.
Hoş bir detay. Geldik Mühendis Mektebi ve ardından İstanbul Teknik Üniversitesi yani İTÜ yıllarına. Bu dönem sadece Mustafa İnan için değil, tüm Türkiye için büyük dönüşümlerin yaşandığı bir zaman dilimi.
Evet, Cumhuriyet'in ilk yılları, büyük reformlar dönemi.
Aynen, Osmanlı dönemi üniversitesi olan Darülfünun'un modern üniversiteye dönüştüğü büyük üniversite reformu yapılıyor, harf devrimi gerçekleşiyor, dilde sadeleşme çalışmaları hız kazanıyor. İnan, işte bu hem çalkantılı hem de umut dolu atmosferde sadece bir mühendislik öğrencisi değil, aynı zamanda sürekli kendini geliştiren bir entelektüel adayı.
Sadece derslerle yetinmiyor yani.
Hiç yetinmiyor, edebiyata derin bir tutkusu var. Fuzuli'yi, Nedim'i okuyor, divan edebiyatının inceliklerine vakıf olmaya çalışıyor. Felsefeyle, özellikle bilim felsefesiyle ilgileniyor. Hani Rudyard Kipling'in meşhur "Doğu doğudur, batı da batı, ikisi hiçbir zaman birleşemez" sözü var ya.
Evet.
Ona açıkça karşı çıkıyor, tam tersine bu iki dünyanın verimli bir şekilde birleşebileceğine, hatta birleşmesi gerektiğine inanıyor. Ömer Hayyam'ın rubailerine ve bilimsel yönüne özel bir ilgi duyuyor. Bir yandan da dönemin yaygın anlayışı olan ithal malı bilim yaklaşımını eleştiriyor, bilimin yerli kökler üzerinde yükselmesi gerektiğini savunuyor.
Bu dönem, İnan'ın sadece bilgi birikimini arttırdığı değil, aynı zamanda kendi özgün düşünce sistemini, yani entelektüel kimliğini inşa ettiği bir dönem olarak öne çıkıyor gerçekten.
Teoriyi ezberlemek yerine pratiğe dökme, formüllerin ardındaki mantığı ve felsefeyi kavrama çabası çok değerli.
Evet.
Farklı disiplinler, edebiyat, felsefe, tarih, mühendislik arasında sürekli köprüler kuruyor, bağlantılar arıyor. Bu sentez arayışı onun en belirgin özelliklerinden biri haline geliyor zaten. Almanca öğrenmeye büyük bir şevkle sarılması da boşuna değil. En büyük hedefi İsviçre'deki dünyaca ünlü Zürih Federal Teknoloji Enstitüsü'ne, yani ETH Zürih'e gidip doktora yapmak.
ETH, evet, o dönem için zirve.
Kesinlikle. ETH'nin o dönemki prestijini düşünürsek bu hedefin ne kadar büyük olduğunu anlarız. Kısacası o sadece teknik bir uzman olmakla yetinmiyor, kendine has, Doğu'nun bilgeliğiyle Batı'nın metodolojisini birleştiren bir bilim ve hayat felsefesi yaratma peşindeydi.
Oğuz Atay bu üniversite yıllarında çok canlı anekdotlarla süslüyor tabii. Hocalarıyla kurduğu ilişkiler örneğin, hayranlık duyduğu matematikçi Kerim Erim, zaman zaman tartıştığı ama derin bir saygı beslediği mekanik profesörü Şevket Arat.
Hı hı.
Dönemin güçlü isimleriyle, mesela Nafia Vekili Bayındırlık Bakanı'yla derslerde yaşadığı entelektüel sürtüşmeler ve geri adım atmayan tavrı, bunlar hep anlatılıyor. Sosyal hayatı da ihmal etmiyor, arkadaşlarıyla Beyoğlu'ndaki Lale Birahanesi gibi mekanlarda buluşuyor, hararetli tartışmalara giriyorlar, tiyatroya, özellikle Shakespeare oyunlarına gidiyorlar, sürekli bir öğrenmeye, tartışma, kendini aşma hali var yani.
Çok dinamik bir üniversite hayatı.
Aynen.
Nihayet 1937'de mühendis mektebini başarıyla bitiriyor ve artık gözünü Zürih'e dikiyor ve tam bu sıralarda hayatının aşkıyla yolları kesişiyor, Jale İnan.
Evet, Jale Hanım'la tanışmaları, aslında tanışıklıkları daha eskiye. Jale Hanım'ın babası, ünlü arkeolog ve müzeler müdürü Aziz Ogan'ın Mustafa İnan'a lisede ders verdiği zamanlara dayanıyor. Ama asıl yakınlaşmaları Mustafa İnan, Zürih'te doktorasını tamamlayıp Türkiye'ye döndükten sonra başlıyor. Zarif, entelektüel bir zeminde gelişen ve mektuplarla ilerleyen bir aşk hikayesi bu.
Mektuplar çok önemli orada.
Çok. Atay, Mustafa İnan'ın Jale Hanım'a yazdığı mektuplardan dokunaklı bölümler aktarıyor. Bu mektuplar sadece derin bir aşkı değil, aynı zamanda dönemin zorlu koşullarını, bir bilim insanının özel hayatındaki duygu dünyasını da yansıtıyor. Mustafa'nın Jale'ye Almanca yazdığı o biraz utangaç, dolaylı evlenme teklifi de çok karakteristik.
Evet, o kısım çok hoş.
Doğrudan "Ich liebe dich, seni seviyorum" demek yerine "Ich werde mich riesig freuen, wenn ich von dir höre, dass du mich als deinen Verlobten ansiehst" gibi bir cümle kuruyor. Yani kabaca beni nişanlın olarak gördüğünü senden duyarsam müthiş mutlu olacağım diyor.
Çok zarif bir ifade aslında.
Değil mi?
Bu romantik ama aynı zamanda ayakları yere basan ilişkiye biraz daha yakından bakalım mı?
Kesinlikle bakalım çünkü kitabın Zor Yıllar başlıklı bölümü tam da bu döneme odaklanıyor ve İnan'ın kişiliğinin başka bir yönünü, yani özel hayatındaki direncini ve eşiyle kurduğu o güçlü bağı gözler önüne seriyor.
Hmm.
Bahsettiğimiz dönem, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrası İstanbul. Kıtlık, yokluk, kara borsa yılları. Ev bulmak büyük dert, geçim sıkıntısı had safhada. İşte bu zorlu fonda bir yanda Mustafa İnan İTÜ'de akademik kariyer basamaklarını tırmanıyor, kürsüsünü kuruyor, laboratuvarlar açmaya çalışıyor. Diğer yanda Jale İnan kendi parlak arkeoloji kariyerini ödün vermeden sürdürüyor.
Bu da çok önemli. Yani Jale Hanım'ın kendi kariyerini sürdürmesi.
Kesinlikle. Bu o dönem için özellikle bir kadının kendi kariyerini bu kadar önde tutması açısından da ayrıca önemli. Kaynaklar onların bu zorluklar içinde birbirlerine nasıl destek olduklarını, ilişkilerinin Mustafa İnan için nasıl hayati bir denge unsuru oluşturduğunu çok güzel anlatıyor. Mücadeleleri ortak.
Evet, düşünsenize bir yandan Mustafa İnan İTÜ'de tatbiki mekanik kürsüsünü kuruyor. Bu sadece bir bölüm açmak değil. O dönem için mühendislikte teoriyle, laboratuvarla, deneyle buluşturan modern bir anlayışı Türkiye'ye getirmek anlamına geliyor.
Büyük bir yenilik o zaman için.
Çok büyük, özellikle o çok önem verdiği fotoelastisite laboratuvarını sıfırdan kurmak için inanılmaz bir mücadele veriyor. Diğer yandan Jale Hanım'la birlikte İstanbul'un o gri, sıkıntılı atmosferinde hayata tutunmaya çalışıyorlar. Atay'ın aktardığı mektuplarda bu ikilem çok net görülüyor. Bir yandan Jale Hanım'a duyduğu derin aşkı, entelektüel paylaşımlarını ifade ediyor. Diğer yandan evdeki odunun bitmek üzere olduğunu, maaşının ay sonunu getirmediğini yazıyor.
Hayatın gerçekleri.
Aynen. Bir bilim adamının sadece soyut denklemlerle değil, hayatın en somut, en yakıcı gerçekleriyle de nasıl boğuştuğunu görüyoruz burada. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Oğuz Atay'ın fırçasından çıkan Mustafa İnan portresi nasıl bir bütünlük kazanıyor?
Nasıl bir resim çıkıyor ortaya?
Her şeyden önce akla hayale sığmayacak zorluklar karşısında pes etmeyen, müthiş parlak bir zekaya sahip, kendini bilime ve ülkesine adamış bir mühendis ve bilim insanı. Aynı zamanda kürsüden sadece bilgi aktarmakla kalmayıp, öğrencilerine düşünmeyi, sorgulamayı öğreten, onlara ilham veren unutulmaz bir hoca.
Hocalık yönü çok vurgulanıyor zaten.
Çok. Ve belki de onu en özgün kılan şey sürekli bir sentez arayışı içinde olması. Doğuyla batıyı, teorik bilgiyle pratiği, bilimin katı mantığıyla insanın duygu dünyasını birleştirmeye çalışan karmaşık, derinlikli, çok yönlü bir kişilik. Sence bu portrenin bugüne söylediği en önemli şey ne olabilir?
Bence en çarpıcı mesajı koşullar ne olursa olsun adanmışlığın, tutkulun ve idealizmin neleri mümkün kılabileceği.
Cahit Arf'ın ön sözdeki o umudunu tekrar hatırlamakta fayda var. İnan'ın hikayesi özellikle ideal arayışındaki gençler için yol gösterici bir ışık olabilir.
Kesinlikle.
Burada Oğuz Atay faktörünü de tekrar vurgulamak lazım. Atay'ın bu biyografiye bilinçli olarak roman demesi çok anlamlı bence. Bu olayların kuru kronolojik bir listesi değil, bir insanın iç dünyasına, motivasyonlarına, ikilemlerine, hayallerine ve hayal kırıklıklarına edebi bir duyarlılıkla derinlemesine bir bakış.
Evet, o roman vurgusu önemli.
Atay, İnan'ı sadece bir bilim kahramanı olarak değil, tüm insani yönleriyle, belki zaaflarıyla, erdemleriyle bir karakter olarak inşa ediyor adeta.
O zaman son sözü söylerken size ve bizi dinleyenlere üzerine kafa yorulacak bir soru bırakalım. Atay, kitaba özellikle Bir Bilim Adamının Romanı adını veriyor. Hatta bir bölümün başlığı da Hayal ve Gerçek.
Evet, o başlıkta düşündürücü.
Acaba bu başlıklar bize şunu mu fısıldıyor? Mustafa İnan gibi tarihi kişilikleri anlatan metinleri okurken anlatılanların ne kadarının belgelere dayalı somut gerçek, ne kadarının ise yazarın yorumu, kurgusu yani hayal ürünü olduğunu ayırt etmeye çalışmalıyız.
İyi bir soru. Tarihle edebiyatın kesiştiği nokta.
Hele ki Mustafa İnan'ın kendisi de hayatı boyunca idealleriyle, yani hayaliyle, içinde bulunduğu koşullarıyla, yani gerçeği bir araya getirme mücadelesi vermişken, bu roman ve hayal gerçek vurgusu bize tarihi anlama biçimimiz hakkında ne söylüyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer doğrusu.